Avrupa Güney Rasathanesi'nde yapılan beş yıllık bir çalışmanın sonucunda, Dünya'ya en yakın ikinci yıldız sistemi olan Barnard Yıldızı'nın yörüngesinde, Barnard b adı verilen yeni bir gezegen keşfedildi. Şili'deki Very Large Telescope ile yapılan gözlemler, bu gezegenin bir yılının yaklaşık üç virgül on beş dünya gününe eşit olduğunu ve yüzey sıcaklığının yaklaşık yüz yirmi beş santigrat derece olduğunu gösterdi. Bu keşif, gözlemevinin farklı araçlarıyla teyit edildi. Araştırmacılar, Barnard B'nin düşük kütlesi ve yıldıza yakınlığı nedeniyle dünyadaki gibi bir yaşam barındırmadığını belirtti. Ayrıca, Barnard yıldızının yörüngesinde başka gezegenlerin varlığına dair ipuçları da bulundu. Bu keşif, iki bin on sekizde yapılan benzer bir çalışmanın sonuçlarını desteklemese de, evrendeki gezegen çeşitliliği hakkında önemli bilgiler sunuyor. Evrenin derinliklerindeki keşifler, insanlığın merakını her geçen gün daha da artırıyor. Son yıllarda elde edilen gözlemler, Güneş sistemimizin yakın komşuluğunda bile beklenmedik sürprizlerle karşılaşabileceğimizi gösteriyor. Bu sürprizlerden biri de, Avrupa Güney Rasathanesi'nin E S O, Very Large Telescope, V L T, adlı dev teleskobu sayesinde keşfedilen Barnard b gezegeni. Barnard b, Dünya'ya en yakın ikinci yıldız sistemi olan Barnard Yıldızı'nın yörüngesinde yer alıyor. Bu buz devini, yıldıza oldukça yakın bir konumda bulunmasına rağmen, yüzey sıcaklığı yaklaşık eksi yüz elli santigrat derece olarak tahmin ediliyor. Bu durum, gezegenin kalın bir atmosferle kaplı olduğunu ve atmosferindeki gazların sera etkisi yaratarak sıcaklığı düşürdüğünü gösteriyor. Bilim insanları, Barnard B'nin atmosferinin büyük ölçüde hidrojen ve helyumdan oluştuğunu düşünüyorlar. Ancak, gezegenin atmosferinde su buharı, metan veya amonyak gibi diğer moleküllerin de bulunması olasılığı üzerinde duruluyor. Bu moleküllerin tespiti, gezegenin oluşum süreci ve evrimi hakkında önemli bilgiler sağlayabilir. Barnard B'nin yörünge süresi yaklaşık iki yüz otuz üç gün. Bu uzun yörünge süresi, gezegenin yıldızından aldığı enerjinin oldukça az olduğunu gösteriyor. Bu durum, gezegende sıvı suyun var olma ihtimalini düşürüyor. Ancak, gezegenin derinliklerinde sıvı halde su veya diğer sıvıların bulunması ihtimali hala araştırılıyor. Gezegenin keşfi için kullanılan V L T teleskobu, yüksek hassasiyetli spektrograflar sayesinde yıldızın ışığındaki çok küçük değişimleri tespit edebiliyor. Bu değişimler, gezegenin yıldızın önünden geçmesi sırasında meydana gelen kütle çekimsel etkileşimler sonucu ortaya çıkıyor. Bilim insanları, bu verileri analiz ederek gezegenin kütlesi, yörünge eksantrikliği ve yarıçapı gibi önemli parametreleri belirleyebiliyorlar. Barnard B'nin keşfi, eksoplanet, Güneş sistemi dışında bulunan gezegen, araştırmalarında yeni bir çığır açtı. Bu keşif, evrende dünya benzeri gezegenlerin bulunma olasılığını artırarak, yaşam arayışlarına yeni bir boyut kazandırdı. Bilim insanları, gelecek yıllarda daha gelişmiş teleskoplar ve gözlem teknikleri sayesinde, Barnard b gibi birçok yeni gezegen keşfetmeyi hedefliyor.
Bu keşifler, evrenin oluşumu, evrimi ve yaşamın kökeni hakkında daha derin bir anlayış kazanmamızı sağlayacak. Barnard B'nin keşfi, aynı zamanda uzay araştırmalarında yeni hedefler belirlememize yardımcı oluyor. Bu gezegene yapılacak gelecekteki görevler, gezegenin atmosferi, yüzeyi ve iç yapısı hakkında daha detaylı bilgiler elde etmemizi sağlayacak. Bu bilgiler, gelecekteki uzay görevlerinde kullanılacak teknolojilerin geliştirilmesine de katkı sağlayacak. Sonuç olarak, Barnard b gezegeninin keşfi, astronomi dünyasında büyük heyecan yarattı. Bu gizemli dünya, evrenin sırlarını çözmeye çalışan bilim insanları için önemli bir çalışma alanı haline geldi. Gelecek yıllarda yapılacak çalışmalar, Barnard b hakkında daha fazla bilgi edinmemizi sağlayacak ve evren hakkındaki anlayışımızı derinleştirecek.